Selim.
Taze çayın var mı Derya?
Yaşıyorsun. Yaşıyorsun. Çok şükür. Gerizekalı. Senin yüzünden bütün gece ağladım. Ne hatlar karıştırıyorsunuz siz?
Ya işte bir plan gereği ortadan kaybolmam gerekiyordu.
Neymiş planınız? Arkandan heder olmamız mı? Ender'in şu kadarcık aklı vardı. O da yok artık, git gör.
Ya arada böyle kaybolmak gerekiyormuş. Daha iyi ya. Kıymetimi anladınız işte ya.
Bak bir daha böyle abuk subuk bir şey yaparsan çanına ot tıkarım senin. Sinirlendirme beni. Annem perişan oldu. Anne duruyorsun, kalk gör kadın, hadi kalk.
Tamam ya tamam. Ben gidiyorum zaten. Gönlünü alırım onun.
Kara çocuk.
Yalnız sen böyle sarılacaksan ben her gün ölürüm ha. Baştan söyleyeyim.
Hemen cıvıdın ya. Hemen.
Tamam. Derya.
Efendim?
Çok sağ ol.
Neden?
Arkamdan ağladığın için.
Bir tane akıllı arkadaşım yok Allah'ım. Efendim Derya. Sibel. Selim yaşıyor.
Ne? Yaşıyor mu? Emin misin?
Eminim, gözümle gördüm.
Yiğit arkadaşını öldürmemiş yani.
E yani yapması gereken buydu. Daha arkadaşını öldürecek kadar gözü dönmemiş diyelim. Neyse canım, ben kapatıyorum. Tamam. Hadi öptüm seni.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.